Sepet sepet yumurta, sakın beni unutma. Unutursan küserim, mektubumu keserim. Arkadaşlar hoş geldiniz Özen teyzenizin kanalına. Arkadaşlar beni izleme, link atma unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar selamünaleyküm. Hoş geldiniz Özen teyzenizin kanalına. Arkadaşlar gözümü güneş aldı, ondan böyle konuşuyorum. Asker selamı şeklinde hepinize. Ah, arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizler koyun gütmeye gidiyoruz. Hep beraber. Kızım, eşim, damadım hepimiz birlikte gidiyoruz. Hem bir gezip gelsin çocuklar dedik. Hem de bir dedik değişiklik olsun dedik. Hep beraber gidelim, hareket edelim dedik. Biz de diyoruz da çocuklar hareket etsin dedik. Şimdilik böyle gidiyoruz arkadaşlar. Hem yürüyoruz hem koyun alanının yanı gidiyoruz. Bugün koyun güttüğümüz yerlerde de bol bol sizden görüşeceğiz arkadaşlar. Ee, biraz önce e, biberlerimin yanından geçtik. Bayağı çok güzel oldular arkadaşlar. Biberlem, salatalıklam çok güzeldi. Maydanoz gözümüz aydın. Maydanozlarımız da çıkmış arkadaşlar. Çıkmayacak diye korktuydum. Maydanozlarımız da çıkmış. Onlar böyle büyüken sizi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi koyun ağılına gidiyoruz. Sabahleyin de bir baktık. Koyun doğmuş. Bir kızımız daha oldu. Bir oğluşumuz daha oldu. Allah'ım el ayağındaş değirmesin. Hayvanlarımızın çiftliğine geldik. Konteyner olan çiftliğe. Şimdi hep beraber çıkaracağız arkadaşlar. Bunlar biraz koçuyorlar. D N A almadık ya. Ee, sopaya. Koyun değneğimiz var. <laughs> Benim çocuğum koşuyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar. Ben değneği alayım. Ne tarafını değneği? O tarafa mı? Bırak. Bırak, bırak, bırak oğlumu. Anneannem, anneannem, ağlama anneannem. Hı.
Ne oldu? Gel, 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 gel.
Arkadaşlar neler oldu bir bilseniz neler oldu. Sizden konuşuyorken koyunlar bir kaçtı. Koş Allah koş. Önlerinden tutmanın ne anlamı? Eşimle kavga ettik. Diyor beni sen kaçırdın koyunlara. Senin orada çekimin mi lazımdı? Bilmem ne. Ondan sonra koyunlar koş koş koş. Arkasından kızım, damat dört nalı koşuyorlar arkadaşlar. Tarlanın içinde zor yakaladık vallahi. Öyle bir edep maratoncu gibi bu koyunlar arkadaşlar. Geldiler tarlaya koştular koştular sustular gari. Akşam oluyor, güneş batıyor arkadaşlar. Güneş batımı Güneş batımı çok güzel. Ee, bir gün daha gitti hayatımızdan. Bir gün. Tamam. Oyunlar yaklaşıyor arkadaşlar şu anda. Gel anneanne. Arkadaşlar bak şunlar eşek dalganı dediğimiz. Bunlar çok faydalı olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Bunları ellemek mümkün değil. Elleri insanın çok kabarıyor. Bunlar tıpta çok faydalı. Bundan insanı kanserojen birçok bir saydığım bu kadar. O kadar çok faydası var ki. Ama çocuğum şarkı söylüyor arkadaşlar. E ondan e, bin bir çeşit ot yiyor bak koyunlar. Değerli arkadaşlar çok değişik ot yedikleri için bin bir türlü ot yiyorlar. Evde bir yonca beslemeyle olmuyor bu işler. Bir türlü bir e, bin türlü ot yiyorlar arkadaşlar. Bak çiçekler, turp otları, dalgan her şey. Hepsinden yiyorlar arkadaşlar. Dalgan, ebi gümeci, bin bir çeşit ot çeşidinden koyunlar besleniyor. Bu sütlerden hem kuzuların eti lezzetleşiyor, hem koyunlarımızın sütü lezzetleşiyor. Doğal oluyor. Bu doğal bakım. Hazır devamlı evde yemlen ondan bir bakım değil arkadaşlar. Dut ağaçları da yapraklanmışlar arkadaşlar. Bunlar kırmızı dut. Kırmızı dutlar olduğu zaman böyle reçellerini yapıyoruz. Şuruplarını yapıyoruz. O kadar güzel oluyor kırmızı dutlar arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Koştular, koştular da arkadaşlar sustular bak sakinleştiler. Bizi var bir depar attırdılar. Öyle bir depar değil arkadaşlar. Bunları ben kaçmaz kaçmaz. Kızım korkmuş da anne kaç, e, kaçarlar diyor. Kaçmazlar çocuğum. Bir güneş batımında arkadaşlar e, köyümüzden, Özen teyzenin köyünden böyle bir çekim yapalım dedik. E, çok mutlu oldu. Çocuğum nasıl koşuyor biliyor musun arkadaşlar? Koyunlar koşuyor, biz koşuyoruz. <laughs> O da zannediyor ki biz oyun oynuyoruz. Koşuyor, yo, gülüyor, koşuyor, gülüyor. <laughs> Şarkı söylüyor arkadaşlar, çok mutlu oldum. Ben de o mutlu olduğumu güldüm, ben de gülüyorum. Ben de eğleniyorum. O, yani çocuklarımızdan eşim diyor, siz de pikniğe mi gidiyorsunuz? Ne pikniği, oruçlu diyorum ben. Siz diyor keyfiniz koru koyun gütmeye mi gidiyorsunuz? Sus dedim. Hemen işin gücün kavga etmek diyorum. Kaçarsa kaçmışlar. Ne diyor güzel? Ne diyorsun anneannem sen? Beni konuşturmayacak arkadaşlar. Bu şarkı ben konuştukça o şarkı söyleyiveriyor. Ha sen konuş madem. Ha sen konuş arkadaşlar ama oğlum. Hadi ama güzel el salla. Böyle el salla hadi. Hadi güzel salla. Bak oraya annen bak. El salla.
El salla, el salla. Hadi el salla, el salla. Sepet sepet yumurta, sakın beni unutma. Unutursan kes- küserim, mektubumu keserim. Bu kadar biliyorum ben mani. <laughs> Başka mani bilmiyorum. <laughs> Benim kızım da diyor, anne sen neden mani söylemiyorsun diyor. E biliyorum, aklıma gelmiyor. Unutmuşum manileri arkadaşlar. Şarkı söylüyor şu anda. İşte arkadaşlar bugün de sabahtan işlerimizi yaptık. İftarlık yemeklerimizi yaptık. Kızımla iki gündür damat iki gün, bir gün çalıştı, iki gün ev tatil. O koyup gittiydin. Güzel vakit geçirdik kızımla. Arkadaşlar e, bugün mesela narla yapraklandı bak arkadaşlar. Küçük küçük, belki birçoğunuz bunu böyle bilmez. Şu yapraklarına bakın arkadaşlar. Dallar artık yeşerdi. Bahar geldi. Narlar da çiçeklenmeye başladı. Bir zaman bunlar çiçekleri olduğu gibi çiçeklenecekler. Ondan sonra çiçeklendikten sonra küçük küçük meyveleri dürecek arkadaşlar. Ondan sonra narlarımız oluşmaya başlayacak. Ee, oluşmaya başladığında ondan zamanla yazın, yaz sonunda doğru narlarımız bayağı büyüyecek. Son toplamamız zaman geliyor. Ben sizi bu arada gösteririm. Dutlarımız da bakın dutları çıkmış arkadaşlar. Dutlarımız bakın meyvelerini göstermeye başladı. Bunlar kırmızı dut arkadaşlar. Kırmızı dut yapraklarında, dut yapraklarda hem yazın gölgesinden faydalanıyoruz. Üzümden de meyvesini de yiyoruz. Çok tutkun. Maşallah subhanallah. Bu tutun faydalarına, bağırsak kurtlarına her şey çok iyi geldiği söyleniyor arkadaşlar. Ee, dutlan kan yapıcı özelliği var. Kırmızılarının ee, yani her şey faydalı. O tarafı gidiyorlar. Gelin arkadaşlar. Koyunlarımız o tarafa gidiyor. Kaçmasın diye diğer tarafı doğru yürüyorum şu anda. Hep beraber gelin arkadaşlar. Şimdi bunları da kontrol etmek zorundayız. Durmuyorlar arkadaşlar. Koyun gütmek öyle bir iş ki o da bir sanat lazım. Bak geri döndüler. Şimdi geri döndüler. Güneş şu anda battı batacak, girmek üzere arkadaşlar. Çok güzel bir gün batımı. Arkadaşlar gün batımı da çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Şu e, tat, tatlı olan bir şey. Biz e, bir çiçek. Biz bunu çocukken şöyle asılıydık. Şuradan tatlı bir şey çıkıyor arkadaşlar. Şeker gibi. Biz buna kardeşimle böyle yaladık yani. Şimdi insanlar oruçlu ya. Böyle topa bu tarafının ucuna şeker gibi bir şey çıkardı. Belki tabiatta çok faydalı bir şey bu da. Mesela şekerli bir şeysi var. Çocukken çok yapardık. Ee, gelinciklerimiz, lalilerimiz. Ben sizi koparıveren arkadaşlar bir. Bir dakika.
Gelinciklerimiz açmış. Yolu çıkmışlar. <coughs> Gelin arkadaşlar. Şu gelinciklerimize bakın. Şşş. Ay! Dur dedim duruyorlar arkadaşlar bunlar. Boyun kısmı çok kaçıyor arkadaşlar. Hiçbir şey benzemiyor. Allah başıma ağrı girdi arkadaşlar koçtandan. Arkadaşlar gelincikler açtı. Ee, şimdi biz bunu ne yapardık arkadaşlar biliyor musunuz? Siz de göster veren. Çocukluğumnu anlat veriyorum ben şimdi. Şimdi bunun bir tane daha böyle yanında yavrusu var. Pembe olursa, e, kırmızı olursa damat deniliyor arkadaşlar. Mesela bak şunu açtırdım ben. Bu şimdi kendi açacaktı. Ben şu anda açtırdım. Bu damat. Beyaz oluyorsa gelin diyorduk arkadaşlar. O da kırmızı. Gelin yok maalesef. Bunun bembeyazı doluyor. Bu da kırmızı. Bunu bakalım. Bu, bu da pembe. Bakın. Bu pembe arkadaşlar bakın. Bu nişanlı diyoruz. Bu nişanlı. Bu damat diyoruz kırmızı. Beyazımız çıkmadı. Beyazımız olsa gelin diyecektik. Bilmiyorum oralarda bir daha var mı?
Yanaşıyor, yanaşıyor şuraya, yanaşıyor şuraya.
Tamam yanaşıyor. Arkadaşlar eşim yaklaştırın diyor. Böyle yap verem dedim. Biz papatyaları da çok seviyor diye yapardık. Onu da yapardık. Yani doğada her insana şey geliyor, terapi. Seviyor sevmiyor mu yapalım arkadaşlar. Şimdi <coughs> bunları da önden gidiyorlar da. Şşş, bak. O tarafa geçmemiz lazım. Sen kimseye arkamda. Şşş, şşş. Arkadaşlar yine gidiyor bunlar. Şşş. Arkadaşlar e, kenker bulduk. Kenker tikenli bir bitki. Buralarda böyle kesiyorsun. Oraya alan bıçağı alan. Kestikten sonra al anneannem. Onu kestikten sonra arkadaşlar soyuyorsun. Aynı enginar gibi. Yemeğini yapabiliyoruz. Çok faydalı. Çok faydalı bir bitki arkadaşlar. Bağırsakları bile çok iyi. Şifa deposu doğanın. Kabuğunu soyuyoruz. Kabuğunu soyuyoruz doğadan. Çalılarla çamuru örerek. Şunu bakın arkadaşlar. Biraz zor gösteriyoruz. Kusura bakma. Çok güzel örmüş. Yuvanın güzelliğini bakın doğal. Tamam anneanne. Bizim çocuk da huysuzlaştı arkadaşlar. Al, al.
Al suyunu iç. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Şu kuş yuvasının güzelliğine bakın. Tamamen doğal. Önünü de şöyle kapatmış alıveren. Şunu bakın. Bakın herkesin yapabileceği bir şekilde mi? Sapsağlam. Şunu bakın nasıl koymuş içine. Her şeysi doğal arkadaşlar. Çok güzel bir kuş yuvası. Her bitkisi arkadaşlar. Gel. Ne yapacağım? Senden bakacağım. Arkadaşlar torunum bir bakacakmış. Ne olduğunu merak etti. Meraklı kuş. Elime. Kırma kırma. Bakın. Bak. Bak. Bak anneannem. Bak. Bakıyor arkadaşlar merak etti. Eriklerimiz çiçek açtı. Buradaki erik ağaçlarımız. Ee, beni link atma, beğenme unutmayın arkadaşlar. Koyunlarımız gidiyor. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.